Değil, Yakup TV.
Yeni şarkın değil mi abi?
Yok ya şey kara tren oğlum. Türkiye. <laughs>
Horto dayı tek başına mısın?
Tek başına mı abi? Yakup TV bu akşam misafirim olacak mı?
Aldık.
Hayda.
Yer konum söyle bana Horto Efendi, yer konum söyle.
Geleceğim mi? Söz.
Tabii.
Valla.
Ama ben sürpriz isterim ha.
3, 2, 1.
Sürprizi ben en kralı sana göstereceğim.
Bastırın arkadaşlar tıklamaya.
Sürpriz var mı yanında?
Var var.
Yakup Hakan abi gibi yapsana. Sen daha güzel yapıyorsun.
Bas.
Hayır hayır. Heh. <laughs> Abi ya biz nasıl ekibiz böyle yani çok farklı
Yakup TV. Yakup
Vallahi
karakterler var ya yemin ederim.
sen <laughs> bak.
10 numara 5 yıldız.
Sen burada harcanıyorsun. Senin hakkın daha iyi yerlerde. Mesela uzaya çıkman gerekiyordu.
Vallahi abi ben
<laughs>
Bak sen burada harcanıyorsun.
roket olarak gidiyorum.
Yakup
Roket roket.
İyiydi lan bu iyiydi ha.
yemekteyiz'e gitsene be.
Horto bu iyiydi.
Yakup
Vallahi bak.
<laughs> Nereden buluyorsun böyle şeyleri ya?
yemekteyiz TV'ye gitsene yemekteyiz.
Yemekteyiz. Yok abi, oraya katılanlar troll için katılıyor. Troll.
Fil açtı mı fil? Ha açmış açmış.
Açmış mı?
Ha,
Hı.
Tamam dayı bozalım. Ben çıkayım bir kahve mavi yapacağım. Lavaboya falan gideceğim siz.
burada harcanıyorsun ha. Ben dedim.
Şey yaparsınız. Muhammed.
Tamam o zaman.
Tamam hadi öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.
Hadi görüşürüz kral.
Hadi eyvallah sağ olun siz de. Oh, onlar takılsın dayı. <clears throat>
Maalesef. Obez can, fil cana güle güle deyin dayı. Bitiyor artık.